Bundan sonra bir alo diyelim bir. Vallahi. Alo.
Efendim.
Oo, kim bakın, Fatma Özgür Bilgiç, şair, yazar, Almanya demiş.
Özger.
Evet, Özger Bilgiç. Arkadaşlar hazırsa hanımefendinin çok güzel de kitapları var. Onları ekrana taşıyalım. Bir de hanımefendiyi bir tanıyalım. Kimmiş bu? Bu kadar kitabı nasıl yazmış? Edebiyata nasıl destek sağlamış? Hanımefendi programımızla ilgili duygu düşüncelerin, bir de kendinden bahsedersen, sonunda da bir şiir okursan Tarsus'a bizden selam olsun. Buyur sevgili kardeşim.
Aleykümselam. Ümit Yaşar Oğulcan'ın memleketi Eshab-ı Kehf diyarı Tarsus'tan selamlar diyorum.
Maşallah. Bizim orası Mümin Bey.
Evet, sizin oralar.
Selamlar gönderiyoruz Fatma Hanım.
Evet. <laughs> Evet.
Aleykümselam.
Ben de Adanalıyım.
Ben 1971 Adıyaman doğumluyum.
Hı hı.
Adıyaman'dan ilkokul, ortaokulu bitirdikten sonra İstanbul'a hemşirelik okumaya, liseyi orada başladım. Sağlık Meslek Lisesi'ni İstanbul'da bitirdikten sonra Çorum'a tayinim çıktı ve mesleğime başladım. Şiir Allah vergisi bir şey. Edebiyat duygusu yüreğe işlenen, Rabbim tarafından işlenen bir duygu. İlkokul, ortaokulda başladı. İlk kitabımı 2006'da çıkardım, şiir kitabımı. Sonra 3 kitabımı tekrar birden çıkardım, şiir kitabı. 4 kitaptan sonra şair Orhan Uyanık arkadaşımla beraber bir araya geldik. Çünkü biz hep cepten, kendi cebimizden çıkardığımız için kitapları sponsor olmayınca beraber kitap çıkaralım dedik. Orhan arkadaşımla tekrar 3 şiir kitabı çıkardık. 3 şiir kitabından sonra bir hikaye, bir aforizma çıkardık. Sonra benim anneannemden, babaannemden duyduğum masalları toplamıştım, yazmıştım ilkokul, ortaokul sıralarında. Dedim ki edebiyat dünyasında, çünkü sözlü edebiyat hep geriye itilmiş, önemsenmemiş, Alman Türkologlar, Macar Türkologlar, Rus Türkologlar gelip bizim yurdumuzda masallarımızı, öykülerimizi, efsaneler var, bizim halk hikayelerimiz var. Ve bunlar hep içimi yakıyordu. Dedim ki ben bu masallar kaybolmasın, masal kitabını çıkardım. Daha sonra tekrar bir şiir kitabı. En sonda bu Eylül'de 2 şiir kitabı ve hikaye kitabımı çıkardım.
Toplam kaç tane oldu?
Yani Toplam 10 tane şiir kitabı, 2 tane hikaye, bir aforizma, özlü sözler dediğimiz, bir de Masal kitabım. Ayrıca bizim Türkiye, Almanya, Kıbrıs, Azerbaycan'da, Hollanda'daki şair arkadaşlarımızla bir şair grubumuz var. Onlarla beraber antoloji çıkardık. Yine Orhan arkadaşımla ben antolojileri hazırlıyoruz. Böyle farklı konular bulmaya çalışıyoruz. Edebiyat dünyasına farklı konular, eserler bizden kalsın istiyoruz. İnanılmaz güzel şair arkadaşlarımız var. Çok güzel bu yüzyılın kalemleri var. Bu yüzyılın aşıkları, aşk edebiyatını yaşayan insanlar var bu grubumuzda. Bunlarla beraber de 5 antoloji çıkardık. En son Cumhuriyet'in 100. yılını bu asrın kitabı olsun dedik. Bu asra yakışsın dedik. Cumhuriyet ve Atatürk antolojilerini 102 şairimize çıkardık. Galasını da Ankara, Anıtkabir, Denizli, deprem bölgesi Antakya bizi davet etti. Oraya Morel'e gittik bu şair gruplarımızda. Ve en son tekrar dördüncü galasını, kitabımızın dördüncü galasını Manavgat'ta yaptık şair grubumuzda.
Yani
böyle bir edebiyat yolculuğumuz devam ediyor.
Türk edebiyatına bayağı büyük destek sağlamışsınız.
Allah ömür verirse devam edeceğiz inşallah.
Bayağı bir destek. Şöyle güzel kitaplarınızdan 5-6 tanesini gönderin bize. Biz en güzel bir şekilde hem okuyalım şiirlerinizi, gündeme getirelim, tanıtalım. Sevgili izleyiciler, Fatma Özger Bilgiç.
Olur, olur inşallah.
Sosyal medyada bakın, görün, selam yazın, hal hatır sorun, kitaplarından isteyin. Bak özellikle söylüyorum. Bunu da özellikle hatırlatayım.
Benim evimde şu an 10 binin üstünde kitap var. Bu acı bir şey ama.
10 bin kitap.
10 binin üstünde kitap var.
10 bin kitap.
Yani 19 tane kitap çıkarmışız. 19 tane kitap, bin tane düşünün her kitaptan. Bunun sponsoru olmayınca, reklamı çok iyi olmazsa sen satış yapamıyorsun. Hani bu kitapla zengin olmayı düşünmüyorsun.
Aynen.
Bir sonraki kitabım çıksın derdindesin.
Evet.
Yani şöyle bir şey olsa yurt dışından diyelim ki bizim Avrupa'daki iş adamlarımız çok duyarlı, bunu söyleyeyim. Hatta ülkemize birçok dövizler bırakıyorlar, tatile gidiyorlar, otellerde kalıyorlar. Kapıkule'den çıkıp gelirken sadece çöplerini atmıyorlar, çok para da bırakıyoruz. Buradan iş adamlarımız duyarsa inşallah duyuyorlardır.
Allah razı olsun.
Size ücretini ödeyip o kitaplarınızdan 300-500 tanesini şu okula, şu okullara, şuralara gönderin de diyebilir herhalde, değil mi? Evet. Öyle bir imkan da var.
Yani şu ana kadar hep bedava gönderdim. Türkiye'nin birçok iline, ilçesine, hapishanelere, huzur evlerine, okul kütüphanelerine. Bunu ben gönüllü gönderdim ama bunu hiç karşı maddi anlamda beklemedim, almadım ama öyle bir şey olsa bir sonraki kitabımı ailemle sıkıntı yaşamadan Çıkarırım. Çünkü kitap yazan insan bırakamıyor.
Evet.
Yazma hastalık gibi.
Benim 4 kitabım var yazılı.
Bir tutku ya.
Bu konuyla ilgili inşallah bir
Yani bırakamam.
Bastıramıyorum ki.
çalışma yapalım. Size destek sağlayalım.
Basar sana veririm diyor.
İnşallah, çok sağ olun.
Bak o hoca hanım gibi götürüp de
Teşekkür ederim.
Bir şiir oku, kısa dörtlük olsun.
samanlıkta mı saklayayım? Ne yapayım?
3-4 dörtlük, ondan sonra çünkü reklama
Cumhurbaşkanı'na
Bir şiirini
giriyoruz.
gönderdim, hediye ettim.
okumak istiyorum. En çok yüreğimi yaralayan en son.
Tabii.
Orada eline
Buyurun.
Geçmez. Ona gelecek.
Türkiye'm yasta. Güneydoğu darda, deprem savurdu. Gelen kötü haber yürek kavurdu. Düzen alt üst oldu bak, hayat durdu. Ocakta tutuşan közü bitirdi. Analar ağlaşır, derindir acı. Kimsesiz yavrular bakar yabancı. Bu afet devirdi taht ile tacı. Kurudu pınarlar, gözü bitirdi. Böyle bir afeti görmedi dünya. Adıyaman, Maraş, Antep, Antakya. Her birinde aynı matem, dert, tasa. Dil ahraz mı olmuş, sözü bitirdi. Osmaniye, Kilis, Urfa, Adana. Diyarbakır, bir de garip Malatya. Nüfusu değişti, küstü harita. Kara kış uzadı, yazı bitirdi. Özger, afet büyük, çok canı aldı. Bir günde binlerce mezar kazıldı. Kimini isteksiz gurbete saldı. Asrın felaketi bizi bitirdi. Asrın felaketi bizi bitirdi. Uzun bir şiirdi, kıstım.
Kalemine sağlık. Sağ ol.
Sağ olun.
Sağlıcakla kal. Yeni yılın kutlu olsun.
Çok sağ olun.
Sağlık, sıhhat, huzur dolu günler diliyorum size, eşinize, ailenize.
Tüm ekibe teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlarınız olsun.
Sağ olun. Teşekkürler, sağ olun. İşte bir hanımefendi.